Yangın felâketi, ihmal, yetersizlik ve siyasi sorumsuzluk. Türkiye'nin dört bir yanında çıkan orman yangınları binlerce hektar alanı yok etti. Eskişehir'de mağaraya sığınan 24 görevli ve gönüllüden 10 kişinin hayatını kaybetmesi yeterli tedbirlerin alınmadığını açıkça gösterdi. Bursa ve Karabük'teki yangınlar ise kontrol altına alındı açıklamalarına rağmen günlerce sürdü. Yangın söndürme ekipleri yeterli eğitim ve ekipmandan yoksun. Personel koruyucu giysi olmadan kısa kollu tişörtlerle yangına gönderiliyor. Gece görüşlü hava araçlarının hala alınmamış olması müdahaleyi imkansız hale getiriyor. Bakanın "Gece havadan müdahale edilemiyor" açıklaması ihmallerin ikrarı oldu. 3 yıl önce verilen 10 gece görüşlü uçak vaadi tutulmadı. 14 lüks VIP uçağından birinin satılmasıyla en az 100 söndürme uçağı alınabileceği hatırlatılıyor. Kur korumalı mevduata aktarılan 1 trilyon liraya karşın ormanlara yalnızca 32 milyar lira ayrıldı. Yangınların çoğuna sebep olan enerji şirketleri korunuyor, sorumlular hesap vermiyor. Araştırma önergeleri mecliste reddediliyor. Felâketin önlenmesi için sadece teknik değil, tek adam ucube otoriter istibdat rejiminden kurtulup siyasi değişim de gerekiyor. Demokratik, şeffaf ve hesap verebilir bir yönetime geçiş şart. Muhalefetin mecliste verdiği bütün araştırma önergeleri iktidar cephesince reddediliyor, tedbirlerin yetersizliği sorgulatılmıyor. Yeni Asya Gazetesi'nden Cevher İlhan.